Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet kıymetli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu yayınımızda yine İsrail ile alakalı bir gündem var. O da yangınlar sonrası, yangınlar büyük bir uğraş sonunda bir nebze olsun söndürülmüştü. Bunun üzerine şiddetli bir fırtına, sel ve dolu İsrail'in tepesine indi arkadaşlar. Son dakika haberleri. İsrail'de şiddetli yağışlar sonrası e, şehrin birçok noktası sel altında kaldı. Yollar taştı, köprüler patladı. Gerçekten ciddi bir şekilde bir yağmur yağışı yaşandı ve tabii bazı bölgelerde de dolu yağışı olmuş, birçok noktada hasar var. Şimdi o videoyu bir izleyelim, sonrasında yine kaldığımız yerden devam edelim inşallah. Evet, gördüğünüz gibi bu olay İsrail'i büyük bir zarara sokmuş yetkililerin açıklamalarına göre. Yani şöyle söyleyelim, yangınların küle dönüştürdüğü yerler şiddetli bir sel ve doluyla sarsılıyor. Evler su altında kalmış. Ee, yine birçok nokta sel altında kalmış. Gerçekten çok büyük bir sel felaketi yaşandığını söylüyor yetkililer. Yani televizyonlarda verildi mi bu haber, verilmedi mi henüz bilmiyorum. Zaten son dakika gelişmesi olarak aktarılıyor. İsrail'i ciddi bir şekilde sel vurdu. Yangınların küle çevirdiği bölgelerde şimdi de şiddetli yağmur ve taşkınlar etkili oluyor. Evler su altında kaldı. Birçok ev su altında kaldı. Yollar kapandı. Araçlar yolda mahsur kaldı. Selde akıntıya kapılıp gittiler. Halk tahliye edildi. Selin olduğu bölgelerde şiddetli bir su akıntısı olduğu için bazı evleri de etkilemiş bu akıntı. Bazı evleri yıkmış geçmiş, yani o kadar şiddetli bir sel. Dolayısıyla e, insanlar tahliye edilmiş, boşaltılmış o bölgeler. Yani Gazze'lilerin yaşadığı durumu şimdi bunlar yaşıyor. Nasıl yaşıyorlar? Evlerinden oluyorlar. E, evlerini terk etmek zorunda kalıyorlar. Bakın Gazze'de bunu yaptılar. Gazze'de İnsanları evlerinden e, boşalttırdılar. Terk etmek zorunda kaldı Gazze'li insanlar, Gazze halkı. Şimdi de aynısını Allah onlara yaşatıyor. Şimdi bazıları diyor ki e, bunlar her yerde oluyor. Bunlar e, Türkiye'de de oluyor, başka yerlerde de oluyor. Tabii oluyor ama konu sadece bu değil. Yaşattıklarını yaşamaları. Bizi ilgilendiren nokta burası. Yaşattıklarını yaşamaları. Ve dün e, yine güzel bir haber aldık. İsrail'in tam merkezine, Tel Aviv'e, yani şehir merkezinin tam merkezine şiddetli bir e, füze saldırısı gerçekleştirildi. Demir kubbe ne yazık ki, onlara göre ne yazık ki e, başarılı olamıyor artık eskisi gibi. Artık nedendir bilmiyoruz ama demir kubbe füzeleri artık engelleyemiyor arkadaşlar. E, bu da güzel bir haber. Yemen'den gelen, Yemen tarafından fırlatılan füzeler, hem de Yemen bayağı bir mesafede İsrail'e, ta Yemen'den kalkan füzeler İsrail'in şehir merkezine düştü ve çok ciddi bir şekilde zarar verdi ve yine İsrail'in farklı noktalarına da füzeler düşmeye devam ediyor. İnşallah büyük bir çöküş, büyük bir yıkılış yakındır İsrail için. Her ne kadar onların gözü dönmüş olsa da Allahü Teala gerek felaketlerle gerek bir takım kullarını, bir takım ülkeleri üzerine salarak onları hak ile yeksan edecektir. Yani yerle bir edecektir. İnşallah Rabbimizin adaleti tecelli edecektir. Şu an e, bu felaketler, önce yangın, sonra sel ve dolu, bu gibi felaketler bize gelecekte büyük olan bir azabı müjdeliyor. İnşallah Allahü Teala Kahhar ismi celili hürmetine dualarımızı kabul etsin arkadaşlar. Gerçekten bütün İslam alemi çaresiz kaldı. Dua etmekten başka bir şey yapamıyoruz gördüğünüz gibi. Ama inşallah Yüce Rabbimiz onları yerle yeksan edecektir. Çünkü zalimin yapmış olduğu hiçbir şey boşta kalmaz. Mazlumun ahı onların üzerine inecektir. Mazlumun ahı onların üzerine bir azap olarak inecektir. Allah'ın izniyle o günleri göreceğiz. Şimdi bugün bir sel felaketi yaşıyor İsrail. Yarın öbür gün daha nice felaketler yaşayabilir. Bakın tekrardan büyük bir yangın yaşayabilir. Yine şöyle bir haber gördüm, videosunu izledim hatta. İsrail yangınından tam bir hafta önce İsrail'deki bazıları toprağı kazarken, yani bağ bahçe işleriyle uğraşanlar sanırım, toprağı kazarken topraktan alevler çıkıyor böyle. Küçük küçük alevler yükseliyor topraktan. Eşeliyorlar bazı yerleri, alevler yükseliyor oradan. Tam bu yangından bir hafta önce olmuş İsrail'de. İnsanlar bunu anlayamamış tabii, neler oluyor ya, böyle bir şey olmuyordu hiç. E, o videoyu da bulabilirsem inşallah sizlere paylaşacağım. Instagram'da paylaşırım.
E, bul, bulabilirsem, dün karşıma çıkmıştı, izlemiştim. Bulabilirsem e, paylaşırım YouTube'da da tekrardan bir videosunu yaparım inşallah. Gerçekten e, bu olağanüstü olaylar İsrail'de yaşanıyor ve yaşanmaya da devam edecektir. Yani ilerleyen süreçlerde daha neler neler olacak Allah'ın izniyle hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Çünkü Allahü Teala mühlet verir ama ihmal etmez. Zalime anladığı dilden konuşmasını gün gelince çok iyi bilir Rabbimiz ve anladığı dilden konuşur. Onların anladığı dil şu an zalimlik, cabbarlık, ceberutluk, saldırganlık, bu dilden anlıyorlar. Ee, anladığı dilden cevabını da yakında alacaklardır. İnşallah e, zaten bu yangınlar olduğu dönemde de e, Suriye'nin bazı yerlerine bomba atmışlardı ve buna karşılık Suriye halkı ümmeti ayaklandırmak adına sokaklara dökülmüş Suriye'de. Dün akşam son dakika haberi olarak paylaşılmıştı. Bütün İslam'ı, bütün İslam alemini e, ayağa kalkmaya davet etmiş Suriyeli gençler. İsrail için herkes silahını alıp da çatışmak istediğini söylemiş, sokaklara dökülmüşler. Yani ilerleyen süreçte Kurban Bayramı gibi belki de Allahu alem güzel müjdeli haberler alabiliriz arkadaşlar. En doğrusunu Allah bilir tabii ki de. Bir de Pakistan ve Hindistan arasında bir savaş, bir çatışma var. Biliyorsunuz malum bir haftadır gündemimize giren yeni bir konu bu. Bu arada Hindistan'da televizyonlar Türkiye hakkında çok ciddi açıklamalar yapıyorlar. Yani Türkiye'nin şu an hangi noktada olduğunu anlayabilmemiz için Hindistanlı e, haber spikerlerinin açıklamalarına bakmamız lazım. Ne diyorlar? Türkiye'den Pakistan'a verilen Koral elektronik harp sistemleri ile Pakistan ordusu Hindistan ordusuna ait bütün uçakların beynini karıştırmış ve uçaklar birer birer yere çakılıyormuş arkadaşlar. Ellerinde neredeyse uçak kalmayacak şekilde büyük bir zarar görmüşler. Bu da, bunu da Türkiye sağladı diyorlar Hindistan televizyonları. Yani Türkiye'nin gücünü böylelikle ta Hindistan gibi uzak bir noktadan da e, görmüş oldu bütün dünya. İnşallah ilerleyen süreçte çok daha güzel haberler alabiliriz. İsrail üzerine de e, büyük çaplı e, bir harekat olabilir mi? Olabilir. Şu an e, bir gece bir bakmışsınız, bir gecede her şey değişebilir. Suriye'de olduğu gibi.
İnşallah Kudüs'ün fethini de Yüce Rabbim bu aziz milletimize nasip etsin diyelim. Evet, bu konuyla alakalı sizlerin de yorumlarını almak istiyorum. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum kısmına konuyla ilgili bir yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Eşinizi, dostunuzu, bütün sevdiklerinizi de kanalımıza davet ederseniz çok çok sevinirim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.